Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün vlog yapıyoruz. Look at this bro. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok adamın. Şu an gidiyorum. Birazdan Fortnite oynayacağız. Ve burada Roziçka var. Haydi hay. Allah be. Neyse. Ee, ne yapalım? Yani. Fortnite mı oynayalım lan? O da vlog yapayım. Ee, Manchester United formam, ondan sonra Ronaldo'lu inşallah. Direkt göstereyim taşak ne şeyiniz var. Al de bakayım. De. <laughs> Firkor'un oh, pardon pardon. Ne gerek? Ee, Firko'nun odasını göstereceğiz. Bir vlog yapacağız değil mi?
Evet.
Tamam. <laughs> İlaç mı içiyorsun değil mi? Ha, iyi hadi ben kaçıyorum.